Merhaba sevgili anne ve babalar, ben Ayşe öğretmen. Yepyeni ve yararlı bir etkinlikle Neşeli Zeka kanalında yine sizinle birlikteyim. Çalışmalar iyi gidiyor değil mi? Evet, çok çalışın. Bak sınav yapacağım sizleri, tamam mı? Bu hafta çocuklarınızın dil ve konuşma becerilerini geliştirecek, dikkat ve konsantrasyon becerileri kazandıracak çok güzel bir etkinlik sunacağım sizlere. Bu etkinlik için resimli kartlara ihtiyacımız var. Bakın, resimli kartlar çocuklara dil ve konuşma, bilişsel beceriler, dikkat ve konsantrasyon becerileri kazandırmada kullandığımız çok önemli materyallerdir. Bu kartların özellikle olmasına çok dikkat ediyoruz. Özellikleri nelerdir? Şimdi maddeler halinde size saymak istiyorum. Kartların üzerindeki görseller gerçek varlıkları gösteriyor olmalı. Kaliteli ve dayanıklı malzemeden yapılmış olmalı. Bir de çocukların dikkatini çekecek şekilde uygun ebatta olmalı. Bakın kartlara ne kadar canlı değil mi? Evet, çocukların da çok hoşuna giden kartlar bunlar. Bu kartları internetten edinebilirsiniz. Ben bunları Yükselen Zeka sitesinden aldım ve gerçekten de kreşimizde yararlanıyoruz ve son derece yararlı kartlar. Gelelim çalışmalara. Şimdi yapacağımız çalışmalarda çocuğun seviyesine göre ve yaşına göre uygun sayıda kartlar kullanabilirsiniz. Daha önceden de belirttiğim gibi öğretimde kolaydan zora, basitten karmaşa ilkesi çok önemli. Önce iki kartla başlayalım etkinliğimize. Çocuğunuzun dikkatini çekmeniz çok önemli. Aa, baksana ne kadar güzel resimler var burada. Seninle çok güzel oyunlar oynayacağız. Hadi gel bakalım. Evet. Bak şimdi burada neler görüyorsun? Bu kim? Burada şimdi şunu hatırlatmak istiyorum sevgili anne ve babalar. Hayvan resimlerini ya da hayvanları tanıtırken bu kim sorusunu soralım. Evet, sanki garip geliyor <laughs> değil mi? Kişiyi söyler gibi düşünüyoruz ama evet, o şekilde sormanız gerekir. Nesneleri sorarken de bu ne sorusunu yöneltmeniz lazım. Evet, bak bakalım bu kim? Fil. Evet, doğru, tanıdın. Bu kim? Civciv. Evet, gel bakalım bir daha söyle bakalım. Fil, civciv. Onlara çok dikkatli bak. Şimdi bir tanesini saklayacağım. İyice baktın mı? Çok güzel. Kapat bakalım şimdi gözlerini.
Aç bakalım gözlerini. Kim yok? He? Evet, bir tanesi saklanmış değil mi? Burada kim vardı? Fil. Evet, fil buraya saklanmış değil mi? Hadi söyle bakalım. Fil, civciv. Çok güzel, aferin sana. Sanki burada fil varmış gibi tekrar sırayla çocuklarınıza buradaki varlıkları söyletin. Evet, ne kaldı şimdi burada? Civciv. Kapat bakalım gözlerini. Çok güzel. Aç bakalım. Aa, ikisi de yok. Evet, söyle bakalım burada ne vardı? Fil, civciv. Aferin sana, çok güzel. Fil, civciv. Şimdi de 3 kartla bunu deneyelim. Evet, kivi. Birbirinden farklı kartlar olmasına dikkat edin. Evet. 4 tane kartla deneyelim. Aa, ne kadar güzel resimler değil mi? Hadi bakalım söyle bakalım ne? Bunlar ne? Bu ne? Sen bunu çok seviyorsun. Güzel bir meyve bu. Kivi. Evet, kivi. Bu ne? Çay. Bu kim? Kirpi. Ay, ay dikenleri varmış, battı elime. Bu ne? Soğan. Evet, annen yemek yaparken soğan doğuruyor değil mi? Ay gözlerim yaşlandı. Ay soğan gözlerimi yaşarttı. Hadi bakalım söyle bunları tek tek. Kivi, çay, kirpi, soğan. Aferin, çok güzel söyledin. İyice hafızana yazdın mı onları? Çünkü bir tanesi saklanacak. Hadi kapat bakalım gözlerini. Sıkı kapat ama. Evet. Aç bakalım şimdi gözlerini. Ah, ne yok? Burada ne vardı? Kivi. Evet, çok güzel. Hadi bakalım şimdi baştan say. Kivi, çay, kirpi, soğan. Aferin sana. Süpersin. Şimdi kapat bakalım gözlerini yine. Evet. Aç bakalım gözlerini. Ah, bir tanesi daha kaybolmuş. Evet, söyle bakalım burada ne vardı? Kivi, çay, kirpi, soğan. Süper bir hafızan var. Çok güzel. Hadi bakalım. Devam edelim. Kapat yine gözlerini. Evet.
Aç bakalım gözlerini. Aa, nereye gitmiş bunlar ya? Burada ne vardı? Kivi, çay, kirpi, soğan. Aa, ne kadar güzel değil mi? Çok eğlenceli bir oyun. Ben çok hoşlandım. Hadi şimdi bir daha kapat gözlerini. Bakalım ne olacak? Sıkı kapattın mı? Çok güzel. Aç bakalım gözlerini. Aa, hiçbir şey kalmamış. Hadi şimdi baştan say bakalım. Kivi, çay, kirpi, soğan. Bravo, çok güzel. Evet sevgili ebeveynler, bu oyun hem eğlenceli hem de dil ve konuşma becerilerine çok büyük katkıda bulunacak bir oyun. Ve aynı zamanda da dikkat ve konsantrasyon becerisini kazandıracak, odaklanma becerisini kazandıracak son derece yararlı bir oyundur. Şimdi Yusuf Geren'le yaptığımız çalışmayı bir görelim bakalım. Yusuf Geren bak, bak bu ne?
Uçak.
Nasıl gidiyor uçak? Gidiyor, aferin. Bu ne, bu ne?
Fil.
Fil, aferin, bu ne?
Keçi.
Keçi bu, keçi. Hadi bir daha söyle.
Bir uçak.
Uçak.
Fil. Bu keçi.
Evet, kapat bakalım gözlerini. Gözlerini kapat bakalım böyle. Ben bir daha seni saklayacağım. He? Aç bakalım gözlerini. Ne yok?
Açık hadi.
Ne yok?
Hadi.
<laughs> Hangisi yok? Hangisi yok?
Şurada yok.
Ne yok? Ne yok?
Uçak yok.
Uçak yok. Aferin, söyle bakalım. Uçak.
Uçak. Fil.
Fil.
Keçi.
Keçi. Bravo sana. Çak bakalım. Evet, bu haftalık bu kadar. Bir dahaki haftaya yine yepyeni ve yararlı bir etkinlikte karşınızda olacağım. Neşeli Zeka kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.